Arkadaşlar bu sorumuzda faktöriyel ifadesinde bir sadeleşme ile ilgili bir soru görüyoruz. Ee, sorunun pay kısmındaki ifadeyi on beş faktöriyel parantezine alırsak on altı eksi bir buluruz. Payda ise yedi üzeri a çarpı beş üzeri b eşittir bir k doğal sayısına eşit. Şimdi bir rasyonel, e, sayının bir k doğal sayısına eşit olması için paydanın sadeleşmesi gerekir. Paydayı sadeleştirebilmek için de biz pay ifadesindeki on beş faktöriyelin içindeki beş asalının, beş çarpanının kaç tane olduğunu bulalım. Evet, on beşi beşe böldük, üç tane olduğunu bulduk. Peki on beş faktöriyelin yanındaki on altı eksi bir de bir on beş çarpanı olduğundan dolayı bu on beş çarpanı da üç ve beşten oluştuğundan dolayı artı bir tane daha beş çarpanı oldu. Toplam dört tane beş çarpanı bulduk. Peki, böylece B sayısının dört olduğunu bulduk. B eşittir dörttür sadeleşebilmesi için. Gelelim A sayısına. A sayısı da on beş faktöriyelin içindeki yedi asalının kaç tane olduğudur ki bu da on beşi yediye böldüğünüz zaman bölümün sonucu iki çıkar. Buradan da A sayısının iki olduğunu bulduk. Böylece K'nın en küçük değeri için A artı B'nin ne olduğu soruluyor. K'nın en küçük değerini alması için A artı B'nin maksimum olması lazım. Yani işte bizim içeride bulduğumuz asal çarpanlar kadar olacak. B dört A da iki olduğu için toplamı altıdır ve böylece doğru cevap C seçeneğidir.